44 Motovlog'dan herkese merhabalar arkadaşlar. İsviçre'den 2025'in ilk gününden yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Ama tekrardan bir video atayım. Bakalım kimler buralarda bir görelim. Evet. Ne kadar? 17. Evet, dediğim gibi uzun zamandır video atmıyorum. Bu aralar daha çok TikTok ve diğer sosyal medyalarla uğraşıyordum. Ki zaten YouTube'dan ne kadar sıkıntı yaşadığımı biliyorsunuz gençler. O yüzden arada yine böyle bir video atayım dedim. Beni yeni tanıyan arkadaşlar için ben aslen Malatyalı ama son 6-7 yılını İsviçre'de yaşayan bir gurbetçiyim. Bana hala Instagram'dan birçok soru geliyor bununla ilgili. Avrupa'da yaşamak nasıl gidebiliriz, nasıl edebiliriz, şartlar neler, hangi ülkelere gitmeli, hangi ülkelerde yaşamalı, hangi ülke daha avantajlı, bununla ilgili birçok soru geliyor. Sizler de eğer aklınıza takılan sorular varsa, yaşamak istediğiniz yerler varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizlere elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Oh. Hava 8 derece ama bayağı soğuk. Evet, yeni yıl sonrası dün akşam herkes eğlendi. Sokaklar bomboş. Gerçi zaten İsviçre çoğunlukla sakin bir ülke olduğu için şu an trafikte olduğu gibi. Ama harbi soğuk yani ya. Ne zamandır motoru çıkarmıyorum. 2 haftadır buralarda eksilerde hava. Ama şu an 8 derece. Hava da güneşli olunca hem biraz motor süreyim dedim hem de motoru çalıştırmış olayım. Uyumasın yavru. Bizde kış uykusu yok.
Sizlerin de kafasına takılan sorular olduğu takdirde bana yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz konulara dair sizler için yeni içerikler üretebilirim. Bana ayrıca TikTok ve Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. TikTok ve Instagram adreslerimi açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebilir ve bana ulaşabilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.